Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz yüzde problemler arkadaşlar. Problemlerde ilk önce sayı, kesir, yaş işledik. Şimdi sıra yüzdede. Yüzdeden sonra da kar zarar işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yüzde problemlerinde ilk önce bir sayının yüzdesi nasıl alınır ona bakalım. Şimdi burada bir sayının, bu sayı x olsun, yüzde a. Yüzde a demek a bölü 100 demektir arkadaşlar. Bu sayıyı a bölü 100'le çarpmak gerekir. Örneğimize bakalım. 300 sayısının %12'si hangi sayının %18'ine eşittir? Şimdi 300'ün %12'si eşittir hangi sayının x olsun? Bunun %18'ine eşitmiş. O zaman 100 bölü 18 diye yazarız arkadaşlar. Buradan yüzleri götürürüz. Sadeleştirmeleri de yaptığımızda x'imiz ne olur? 200 olur. Evet arkadaşlar, yüzde problemlerine bakın. Basitten zora doğru gideceğiz. Yeni nesil soru tiplerinden de çözeceğiz arkadaşlar. Ona göre takibini yapalım. Mesela burada bir tane çıkmış soru var arkadaşlar. Çıkmış soruda diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin %80'i gitar çalmaktadır diyor arkadaşlar. Sınıftaki öğrencilerin %80'i erkek olduğuna göre gitar çalabilen öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir diyor arkadaşlar. Şimdi sınıf mevcutuna böyle sorularda 100x diyelim arkadaşlar. Bizim sınıfımız 100x olsun arkadaşlar. Gitar çalabilen erkek 80x olsun. 100x niye 100x dedik? Direkt %80'i 80 olduğu için. O zaman 80x gitar çalan erkekler olsun. Erkekler gitar çalan olsun. Sonra kızların tamamını gitar çalar diye düşünürsek erkek sayısı en az olur arkadaşlar. Mesela şöyle düşünelim. 60x erkek gitar çalabilir diye düşünelim buradan. 60x erkek gitar çalsın. Şimdi o zaman 80x'in yüzde kaçı? Yüzde kaç olsun? A olsun. Yüzde A'sı 60x olsun arkadaşlar. Sonra buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar A'mız ne olur? A'mız 75 olur arkadaşlar. Burada bakın kızların tamamını gitar çalıyor diye düşündük arkadaşlar. O yüzden geri kalan kısımda erkeklerde en az sayıyı vermiş oldu. Geçtik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki soruların cevaplarını nasıl yapabiliriz ona bakalım. Burada bakın yüzdede şöyle bir yöntem var. Şuraya yüzdeyi bulurken orantı kurabiliriz. Tamamında ne kadar istenen var? Yüzde kaçtır diye yapabiliriz arkadaşlar. Mesela burada iki yöntemi de göstereyim ben size. 3 kız 2 erkek var. Toplam kişi sayısı 5 arkadaşlar. Yüzde kaç erkektir? İstenen erkek 2 erkek. Diyoruz ki 5'te 2 ise yüzde kaçtır diyoruz arkadaşlar. Buradan işte içler dışlar çarpımı doğru orantı olduğu için direkt yaparsak buradan x'imiz 40 olur. Veya burada şöyle bir yöntem de direkt sonucu verebilir arkadaşlar. Bakın buraya, şuraya istenen, buraya Tümü çarpı 100. Bunu da formül olarak yapabiliriz. Mesela istenen 2, toplam sayımız 5 çarpı 100. Bu da bize 40'ı verir. Hangisiyle yapmak isterseniz. Şimdi 6 sayısı 30 sayısının yüzde kaçıdır? Diyeceğiz ki tamamı 30'muş. 30 da 6 ise yüzde kaçtır diyeceğiz arkadaşlar. Bu da ne yapacak? 20 yapacak. Veya az önceki kuralla yapabilirsek eğer istenilen 6 tamamı 30 çarpı 100. Bu da bize eşittir 20'yi yine verecektir. Yanındaki daire grafiği bir otogaleride bulunan ABCDE marka otomobillerin sayılarının oranını göstermektedir. Buna göre bu otogaleride tüm araçların yüzde kaçı A markasıdır diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi bizim bakın toplam tamamı kaç dereceydi? 360 derece. O zaman bakın tamamı 360. İstenen kaç? A 72 derece çarpı 100 dersek formülden yapmış oluruz. Bu da direkt 20 çıkar. Ya da orantı kurarsanız arkadaşlar 360'tı tamam. 360'da 72 derece ise yüzde kaçtır derseniz yine cevabımız 20 olur. Bir sayının %40'ının %10'u aynı sayının yüzde kaçıdır demiş. Bizim sayımız 100 olsun arkadaşlar. %40'ı bu, %10'u da bu. Kaç yapar bu arkadaşlar? 4 yapar. Benim sayımı 100 aldığım için bulduğum sonuç direkt cevap olur arkadaşlar. O yüzden başlangıçtaki kısma hep 100 diyoruz yüzde problemlerinde. Geçtik. Bir satıcı elindeki malın önce %60'ını daha sonra kalanın %15'ini satmıştır. Şimdi elindeki mala biz yine 100 diyelim ya da 100x diyelim, fark etmez. 100x'in %60'ı kaç yapar? 60x yapar arkadaşlar. Sonra kalan malın %15'ini satmış. 60x'in satmıştı. Geriye ne kalır arkadaşlar? 100x'ten çıkarırsak 60x'i geriye 40x kalır. Bu 40x'in de %15'ini satmış. 40'ın %15'i 6'dır arkadaşlar. O zaman toplam satılan 60. 6 da buradan 66 satılmış olur. Başlangıcı 100 aldığım için %66'sını satmış olur arkadaşlar. Geçtik. Ahmet parasının %20'sini harcadıktan sonra kalan parasının %30'unu Bilge'ye veriyormuş. Arkadaşlar Ahmet'in parasına ne diyelim? Ahmet'in parasına 100x diyelim. Şimdi Ahmet parasının %20'sini yani 20x'ini Bilge'ye veriyor. Şimdi Ahmet Bilge. Ahmet'in parası 100x'ti. 20'sini Bilge'ye verince 80x kaldı. Şimdi Bilge'nin parasını bilmiyorum. Soru işareti olsun. Ama bu da 20x aldı. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Kalan parasının burada kalan parasının %30'unu Bilge'ye veriyormuş. Evet, şu kısmı Şu kısmı iptal ettik. Şimdi Ahmet'in kalan parası 80. Bu 80x'in %30'unu Bilge'ye veriyor. 80'in %30'u kaç yapar arkadaşlar? 24x yapar. O zaman Bilge'ye 24x vermiş olur. Şimdi Ahmet'in parası 80'di. 24x'ini Bilge'ye verince Ahmet'in parası kaç kalır arkadaşlar? 56x kalır. İkisi birbirine eşit oluyormuş. O zaman 56x'ten 24x'i çıkarırsak ne olur? 32x olur. Şimdi diyor ki Bilge'nin başlangıçtaki parası Ahmet'in yüzde kaçtır? Ahmet'in parasına ben 100 dediğim için Bilge'nin parası da 32 olduğu için direkt cevabımız %32 olacaktır. Evet, A sayısı B sayısının %16'sı, B sayısı da C sayısının %25'idir. Arkadaşlar burada C sayısının yüzde kaçı dediği için bakın C'ye 100 desek ya da 100x desek fark etmez olur. Şimdi C'miz bizim için 100 olsun. A sayısı B sayısının %16'sı, B sayısı da C'nin %25'iymiş. Şimdi C'ye ben 100 dediğim için 100'ün %25'i nedir arkadaşlar? 25'tir. O zaman B sayısı 25 olur. Şimdi A sayısı da B'nin %16'sıymış. B 25'ti. 25'in o zaman %16'sı. Kaç yapar arkadaşlar? 4. O zaman A sayısı da 4'tür. Ne oldu? 4 100'ün yüzde kaçıdır arkadaşlar dedi. Direkt C 100 aldığım için bulduğum A direkt cevabı vermiş oldu. Buğdaydan ağırlığının %40'ı kadar un, undan da ağırlığının %120'si kadar hamur elde ediliyor. Böyle sorularda biz buğdaya ne diyelim? 100x diyelim arkadaşlar. Buğdayımız 100x olsun. Şimdi buğdaydan ağırlığının %40'ı kadar un. Yani 40x unmuş arkadaşlar. Undan da ağırlığının %120'si kadar. Yani 40'ın %120'sini alalım arkadaşlar. 40'ın %120'si kaç yapar? Şöyle sadeleştirelim. 48x yapar. O zaman bizim hamurumuzda 48x olur. Bize hamurun 960 olduğunu vermiş. O zaman 48x kaçmış arkadaşlar? 960'mış. 48x 960 ise bize buğday 100x soruluyor. Buradan 48 960 ise 100x kaç yapar? 2000 yapar. Ya da işte şöyle çarpıp 48'e böleceksiniz. Orantı kurarak. Geçtik. Bir gezi grubunda bayanların sayısı erkeklerin sayısının %40'ıdır.
Bu grupta bulunan bayanların sayısı 20'den fazla olduğuna göre erkeklerin sayısı en az kaçtır? Şimdi bu soruda şöyle yapalım. Bayanlarımız B, erkeklerimiz E olsun. Şimdi diyor ki bayanların sayısı yani B eşittir erkeklerin %40'ı diyor arkadaşlar. Sadeleştirin, 2 bölü 5 olur. İçler dışlar çarpımından 5 tane bayan, 2 tane erkek olur. Burada bayanlara biz 2K dersek erkeklere 5K dememiz lazım. Grupta bulunan bayanların sayısı 20'den fazla olduğuna göre o zaman bayanların sayısı 2K, yani 2K'nın 20'den fazla olması için K'nın 10'dan büyük olması lazım. K'ya vereceğim en küçük değer 11'dir arkadaşlar, en az dediği için. Erkeklere de biz 5K demiştik. O zaman K 11 ise 5 ile çarptığımızda cevabımız kaç olur? 55 olur. Alabileceği en küçük değer. Geçtik. Bir okulda 40 öğretmenin %30'u erkektir. O zaman şöyle yapalım. Erkek bayan olsun. 40'ın %30'u arkadaşlar. 40'ın %30'u kaç yapar? 12 yapar. 12 tane erkek vardır arkadaşlar. Şuraya x diyecektim, vazgeçtim. Sonra bu okula 20 bayan öğretmen daha geldiğinde, şimdi 40 tane öğretmenin 12'si erkekse 28'i ne olur? Bayan olur. O zaman buraya 20 bayan daha gelirse bayanların sayısı 48 olur arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Geldiğinde diyor erkek öğretmenler bayan öğretmenlerinin yüzde kaçıdır diyor. Şimdi erkek öğretmenler 12, bayanlar 48. Kuralımızı uygularsak istenen tamamı çarpı 100 diyeceğiz arkadaşlar. Buradan 25 bulacağız. Ya da 48 bayanda değil mi? 12 erkek varmış. 48'de 12 ise yüzde kaçtır dediği için buradan da yine cevabımız 25 olur. Yine üniversite sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar. Diyor ki bir ölçme cihazında iki ölçüm cihazından birincisi gerçek uzunluğunun %3 fazlasını, ikincisi ise gerçek uzunluğunun %5 eksiğini göstermektedir diyor arkadaşlar. Gerçek uzunluğu 72 birim olan bir çubuk iki eşit iki parçaya ayrılıyormuş, eşit değil. Uzun parça birinci cihazla, kısa parça da ikinci cihazla ölçüldüğünde görülen değerlerin toplamı yine 72 oluyormuş. O zaman burada iki tane bizim parçamız var arkadaşlar. Birisi uzun parça, birisi kısa parça. Uzun parçaya x diyelim. O zaman tamamı 72 olduğuna göre kısa parçada 72 eksi x olur.
Şimdi bakın bir ürünün yani bir malın tamamı %100 demektir. %3 fazlası, bunun %3 fazlası %103'üdür. O zaman gösterilen, bakın cihazdan ölçülen kısım uzun parçanın ne diyor? %3 fazlasıymış. O zaman bunun %103'üdür. Sonra kısa parça 72 eksi x'ti. Bunun da %5 eksi, %100'ün %5 eksiği %95'idir arkadaşlar. O zaman bu da %95'i gösteriyormuş. Ve ikisinin toplam uzunluğu da yine 72 oluyormuş arkadaşlar. Şuradaki yüzler ortak payda olduğu için diğer tarafa atarsak 7200 olur. Yani buradan 103x artı 95 ile dağıttığımızda arkadaşlar 72 çarpı 95 kaç yapar? 6840 yapar. Eksi 95x. 7200'den çıkarırsak arkadaşlar 360 yapar. 8x 360 yapar. Ve buradan x'imiz kaç olur? 45 olur arkadaşlar. Bu uzun parçaydı. Kısa parça bunun değil mi 72'den çıkarılmış haliydi. O zaman 72'den de 45'i çıkarırsak cevabımız kaç olur? 27 olarak bulunmuş olur. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir okuldaki öğrencilerin %45'i erkek öğrencidir. Erkek öğrencilerin 3'te 1'i, kız öğrencilerin ise 5'te 1'i gözlüklüdür arkadaşlar. İlk önce burada gözlüklü gözlüksüz diyorsa o zaman şöyle tablo gibi yapmamız lazım. Kız, erkek, gözlüklü, gözlüksüz. Sınıf mevcutumuz yine her zamanki gibi 100x olsun. %45'i erkekmiş. O zaman erkekler %45 ise 45x, kızlar da 100'den 45 çıkarttığımızda 55x'miş. Şimdi erkek öğrencilerin 3'te 1'i, bakın erkek öğrencilerin 3'te 1'i, yani 45'in 3'te 1'i nedir arkadaşlar? 45'in 3'te 1'i 15'tir. O zaman 15x'i gözlüklü, 45'ten 15 çıkar, 30x'i de gözlüksüzdür. Kızların da 5'te 1'i gözlüklüymüş. 55'in 5'te 1'i 11x'tir gözlüklü. O zaman 55'ten 11 çıkarırsak 44x olur arkadaşlar. Sonra bize ne demiş arkadaşlar şu kısımda? Gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı 15x. Gözlüksüz kız öğrencilerin sayısından 16 fazlaymış. Yani aradaki 4x'lik fark 16'ymış. O zaman x'imiz 4 olur. Biz sınıfın tamamında 100x demiştik. X de 4 ise o zaman cevabım 400 olur.
Geçtik bir sonraki soruya. Yine bir tablo vermiş arkadaşlar. Bir karışımımız var. Bu karışımın %20'si leblebiymiş ve miktarı 48'miş. O zaman biz diğer fıstıkla fındığı bulalım. %20'si 48 ise %60'ı nedir diyelim arkadaşlar. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? 3 katı. O zaman 48'in de 3 katı 144 yapar. O zaman fıstık 144'tür. Şimdi %20, %60 daha %80. O zaman fındığa %20 kalır. %20'lik yer 48'di. Burası da 48 olur. Buna göre karşımdaki fındık miktarı yani 48 fıstık miktarının kaç eksiğidir diyor. Yani 144'ün kaç eksiğidir? 144 eksi 48 diyoruz arkadaşlar. Cevabımızı kaç buluyoruz? 96 olarak buluyoruz. Geçtik arkadaşlar. Bir mağaza sahibi 4 farklı tişörtü fiyatları altlarına yazarak yan yana sıralamaktadır diyor. Şekildeki tişörtler arasında verilen yüzdeler sağdaki tişörtün soldaki tişörtten yüzde kaç fazla olduğunu göstermektedir diyor. Yani şöyle diyor arkadaşlar. Şimdi B tişörtü A tişörtünün %25 fazlasıymış. Yani A tişörtü %20 ya, bunun %25'i kaç yapar arkadaşlar? 30 yapar. 30 fazlaymış. Yani bu 150'ymiş. Sonra buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi C tişörtünün %20 fazlası da 198'miş. Şimdi C tişörtü %100'dü zaten. Bunun %20 fazlası %120'sidir. Yani %120'si 198'miş. O zaman başlangıçtaki miktar %100'dü. %100'lü kaçtır diye bir denklem kurarsak eğer 100 ile 198'i çarpıp 120'ye bölmemiz lazım. 100 ile 198'i çarp 120'ye böl. Buradan 165 olur. O zaman C tişörtü de 165'miş. Şimdi B tişörtü yüzde kaç arttırılırsa 165 olur. Şimdi 150, 165 kaç arttırılması lazım? 15. Şimdi B tişörtü 150 idi. 150'de 15 arttırırsam bu yüzde kaça tekabül eder? 10'a tekabül eder değil mi? Ya da yine yüzde soruyorsa orantı kurabilirsiniz arkadaşlar. 150'de 15 ise yüzde kaçtır diyebilirsiniz. Ya da direkt formülü vardı. İstenen tamamı çarpı 100 diyorduk. Bunların sonucunun hepsi 10 yapar sevgili arkadaşlar. Geçtik. Bir baba oğlunun harçlığını önce %40 arttırıyor. Daha sonra %30 azaltıyor. Aa, böyle baba olur mu arkadaşlar ya? Yani hiç hoş değil gerçekten.
Çocuğun harçlığına 100 diyelim. %40 arttırırsa ne olur bu? 140 olur. Sonra fiyat 140'tı bakın. Direkt böyle sorularda şu hatayı yapan arkadaşlarımız var. Hocam fiyat 100, %40 arttığında bu 140 olur. %30 arttığında direkt buradan 30 çıkarıp 110 dersek yanlış olur arkadaşlar. Şimdi harçlığı 100 iken artık harçlığı 140 oldu. 140'ın %30'unu bulmamız lazım. 140'ın %30'unu. 140'ın %30'u kaç yapar arkadaşlar? 42 yapar. 42 azaltır yani. 140 42 azaltırsa 98x olur. Ha, başlangıçtaki 100'dü. 98 oldu. Ne kadar azalmış oldu? %2 azalmış oldu. Yani baba ilk önce arttırır gibi yapmış. Sonra azalttığında ne olmuş? Çocuk zararda. Geçtik. Bir dikdörtgenin boyu %30 azaltılıp eni %40 arttırılırsa. Arkadaşlar böyle sorularda dikdörtgeni kare gibi düşünebiliriz. Çünkü her bir kare aynı zamanda dikdörtgendir. Alanımızın 100 olması için iki kenarına da 10 verebilirsiniz arkadaşlar böyle sorularda. Şimdi dikdörtgenin boyu yani kenarlardan birisini 30 azaltırsak yani 10'un %30'u kaç yapar arkadaşlar? 3 yapar. 3 azaltırsak bunun boyu ne olur? 7 olur. Yani yeni bir dikdörtgen çiz. Şurası 7. Bu 10'u da %40 arttırırsak yani 4 arttırırsak 14 olur. O zaman alanımız ne olur? 14 çarpı 7'den ne olur arkadaşlar? 98 olur. Şimdi alanımız %98 oldu. O zaman %2 azalır diyoruz. Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde %25 mevsim sonu indirim uyguladığında bir günde satılan lastik sayısının %40 arttığı görülüyor. Buna göre satıcının kasasına giren para bir günde yüzde kaç artmış olur? Şimdi arkadaşlar yine biz 100x olarak alıyoruz. %25 indirim yapıyoruz. %25 indiriyoruz. Bu 75x'e geliyor. Sonra 75x'i %40 arttırmamız lazım. O zaman 75'in %40'ını bulalım. 75'in %40'ı kaç yapar? 75 çarpı 40 bölü 100. 30x yapar. O zaman bunu 30 arttırırsak arkadaşlar 75 30 artarsa 105x olur. O zaman kasaya giren para 100'dü. 105x oldu arkadaşlar. O zaman %5 artmış olur.
Evet arkadaşlar, yüzde problemlerinin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrardan problemlerde şunu işleyeceğiz arkadaşlar. Yüzdeyi bildikten sonra kar zarar problemleri işleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Soruları tekrardan kendiniz de çözebilirseniz eğer daha faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.